İsmim Yusuf Hizbullah, soyadım Polatbaş. Rahmetli Bayram Polatbaş'ın iki oğlundan biriyim. Ticaretle uğraşıyorum. Bizden, babamızdan kalan bu tespih koleksiyonu bize, geleneğimize göre devam ettirmek için, bu mirası devam ettirmek için bizler de çocuklar olarak talibiz. Babam 1960 doğumlu. Çocukluğundan beridir tespihlere merakı vardı. Bize zaten hep anlatırdı. Kendisi 52-53 yaşında vefat etti. 2014'ün birinci ayıydı. Çocukluğundan beridir tespihe merakı vardı. Kendisi biriktirirdi böyle bir tane de olsa iki tane de olsa. Ta ki tabii o zamanın maddi şartlarına göre böyle bir koleksiyon yapma imkanı yoktu kendisinin. 99 yılında 99 yılına kadar biriktirdiği tespihleri 99 yılında böyle bir koleksiyon yapıyor. Ve her sabah devam ettirmek için evden çıktıktan sonra Yeni Cami dediğimiz bizim cami, merkez camimiz, Söğütlü Camisi. Oradaki tespih satan esnaf abilerimizi gezerdi, ziyaret ederdi birebir ve gördüğü tespihleri, beğendiği tespihi orada hemen alırdı. Oradakiler de bilirlerdi zaten. Nerede güzel bir tespih var değerlendirirlerdi. Babama da sunarlardı. Yani bazıları kendisine koleksiyon olduğunu bilenler hediye de getiriyorlardı. Bu koleksiyona katkı amaçlı kendisine hediye amaçlı getirirlerdi. Şu anda 500'e yakın burada bulunan tespihlerimiz var. 1 liralık tespih de var. 10 bin liralık tespih de var burada. Ve evimizde devam ettirmeyi düşünüyoruz. Bu zaten koleksiyonumuz babamızın kendi merkezde bulunan yazıhanesindeydi. Vefat ettikten sonra biz evimize getirdik. Tabii gerekti yani bazılarını koyduk koleksiyona. Bu şekilde devam ettirmeyi düşünüyoruz. Tabii bizler de çocukları olarak bu mirası devam ettirmeyi canı gönülden isteriz. Çünkü babamız bunlara hani dedim ya kendi çocuklarından daha fazla değer verirdi. Bizler de inşallah buna layık oluruz. Bunu devam ettiririz. Biz de tabii kendi çocuklarımıza da bıraktırmak için de bunu büyütmeyi düşünüyoruz. Yani onlar da nasip olursa dedeleri gibi ya da babaları gibi onlar da inşallah devam ettirirler. Yani dediğim gibi yani eski de var, Eski Osmanlı dediğimiz tespihler de var. Yani burada her çeşit tespihten mevcut. Eski tarihli de var, yeni tarihli de var. Tahmini 35-40 yıldan fazladır tespih biriktirdiğini biliyoruz. Hatta kendisinin kendi dedesinden kalan bir tane tespihi var. Onu henüz alamadı ve rahmetli oldu zaten. Hani tabiri caizse gözünü ona dikmişti, dedesinin tespihine. Yani dayısından çok istemişti. Bunu da kendisi belirtmişti zaten. Çok değerli bir tespihti o. Yani biz de hala talibiz. Eğer babamın dayısı da şu an yaşıyor. Kendisi Bursa'da. Buradan da ona sesleniyorum. Eğer satmak isterse, bize vermek isterse biz de o tespihi alıp koleksiyona koymayı niyetliyiz, düşünüyoruz. Buradan da ona selam olsun. Biz de nasıl babamız işte kendi çocuklarına değer verdiği gibi bizler de bunları alıp tek tek misal çektikten sonra tekrar yerine koyuyoruz. Sildikten sonra, temizledikten sonra koyuyoruz. Ha, dışarıdan gelip görmek isteyene de tabii ki gösteriyoruz yani, anlatıyoruz, söylüyoruz öyle.